Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillah. Şu anda medresemizdeki talebelerimiz, hocalarımız şükür namazı halindeler. Sevgili Allah'ımız Estağfirullah. Kul mâ ya'ba'u bikum rabbi levlâ duâukum. Kullarım, sizin duanız, ibadetiniz olmasa ben size ne diye kıymet değer vereyim buyuruyor. Aslında eğer bir başarı varsa bu başarının altında yatan çok büyük bir etken. Kur'an'a sahip çıkan insanlara Allah sahip çıkıyor. Allah'ım Celle Celaluhu o Kur'an'ı yasaklayacak zihniyeti bizden defettiği için ona şükürler olsun. Bu zafer olarak nitelendirdiğimiz bu başarıda payı olan her bir kardeşimize teşekkür ediyorum. Rabbim gelecek günlerimizi daha güzel etsin. Kur'an'a sahip olacağımız ve Kur'an'ın hükmünün geçtiği günleri görmeyi hep beraber bizlere ikram eylesin, ihsan eylesin. Allah hepinizden razı olsun.